Herkese merhaba. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Abone olursanız çok sevinirim. Epoksi marketten aldığım reçine 2'ye 1 oranda kullanıyoruz. Yani 100 miligram reçineye 50 gram sertleştirici kullanacağız. Benim durumumda 70 gram epoksi kullandım. 35 gram da sertleştirici kullanacağım. Orada 1-2 gramlık oynama olduğu için onu tamamladım. Karışımımızı tahta kaşıkla ya da tahta bir spatula ile düzenli şekilde karıştırıyoruz. Pürüzsüz bir hal alana kadar ve şeffaflaşana kadar. İsimli bir kolye yapacağım. Onun için böyle yıldızlar kullanacağım. Hologram yıldızları, harfler kullanacağım. Bunları da kullanıp kullanmamakta kararsız olduğum için yine de çıkardım. Duruma göre bakacağız. Kurutulmuş papatyam var. Ve altın varağım var. Bunlar karışıma eklenecek olan malzemelerim. Bu da silikon kalıbım. Başlamadan önce mutlaka güvenlik ekipmanlarınızı kullanın. Eldiven, gaz maskesi gibi. Şimdi karışımlarımızı hazırlıyoruz. Renklendirici katacağız. Ben Ton markanın opak renklendiricilerini kullanacağım. Biraz şeffaf görünüm sağlayacak. Mor ve turkuaz olanından tercih ettim bu sefer. Güzelce renklerimiz birbirine karışana kadar karıştırıyoruz. Birkaç damla eklerseniz daha sonra istediğiniz renge ulaşana kadar tabi katabilirsiniz.
Renkler gerçekten de çok güzel. Turkuaz olanı. Bu da mor olandan çok az kullandım. Böyle bir renk elde ettim. Onu daha sonra başka bir projede kullanacağım. Şu andan hazırladım. Silikon kalıbınızın içinin temiz olmasına çok dikkat edin. Toz, hiçbir şey olmaması lazım ve kuru olması lazım. Başta tabanını birazcık hazırladığım karışımdan ekliyorum. Bunun üstüne artık istediğim dizaynı yapacağım. Harfleri yerleştirin. Benim harflerim çift taraflı olduğu için hem önünde hem arkasında da harf olduğu için bunu böyle düz yerleştiriyorum. Ama aynı efekti olursa onu da ona göre siz ayarlarsınız. Yani alt taban tam yüzü olacağı için ona göre harflerinizi yerleştirin. Güzelce cımbızımla yerleştiriyorum harfleri. Biraz daha epoksi kullanıyorum. Bu harfler biraz ağır olduğu için zaten hiç yukarıya çıkmıyor. Gayet güzel bir duruş sergiliyor. İstediğim gibi yerleştirdikten sonra altın varaklarımı ekliyorum. Bunlar da çok hoş bir görüntü sağladığı için yani çok güzel görünüyor. Bolca kullanabilirsiniz.
Kuru ve preslenmiş papatyalarımı da hazırlıyorum. Yarıya keseceğim. Tek yarısını kullanacağım. Çok da boğmak istemiyorum. Onu da güzelce epoksi reçinenin içine batırıyoruz. Dikkat ettiyseniz tersinden koyuyorum. Çünkü alt tarafı ana yüz tarafı olacağı için. Çeşitli yeşillik, altın pul, onları da ekledikten sonra son haline geçelim. İstediğimiz dizaynı verdikten sonra, şekli verdikten sonra biraz daha üstüne reçine dökeceğiz. Bu bizim ilk tabanımız olacak. İlk tabaka olacak. Ve periyodik olarak da kontrol edin yaparken, çünkü bazen çiçekler ya da bu otlar yukarıya doğru çıkabiliyor. Biraz böyle jelleşmeye başlayana kadar, yani ortalama 1 saat, 1,5 saat Aralıklarla kontrol edin. Batırıp tekrar dibine indirebilirsiniz. Artık biraz 20-24 saat kadar kurumaya bırakıyoruz. Sonra ikinci tabakayı dökeceğiz. Onun için de siyah ve içine biraz sim katılmış bir epoksi hazırladım. Dikkat edin, 24 saat geçti şu an. Alt tabaka tamamen kurudu. Bunu da üstüne döküyorum. Kalıbın temiz olduğuna emin olun. 24 saat geçti. Tamamen kurudu. Kalıptan çıkarma zamanı geldi. PS dosyasına bakalım nasıl olmuş. Hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Abone olun. Herkese kolay gelsin.